E, onlar da onun için beni evlendirmeye çalışıyorlar. Benden çok uğraşıyorlar yani.
Hmm.
İsterseniz birkaçının telefonu verip
Kaç tane dedin evimiz var? Evim var dedi.
ya dört yerde evim var şu anda. Dört yer.
O zaman bir tanesini üstüme yapabilir misin bir güvence?
Yaparım. Yaparım.
Söz veriyor musun?
Yaparım. Söz veriyorum.
Bak Uğur Bey,
Yaparım.
Buyurun efendim.
Songül Hanım bir tane diyor evi diyor senin üstüne yapabilirim diyor.
Sen yaparım. Sen bana sadık oldukça ben tamam.
Dört, ben sadıkım. Allah bir söz bir diyorum.
Tamam. Oh.
Siz de sadık
Ya bu, bu
Neredeki?
mısınız?
sadıkım.
Kastamonu'daki ev mi?
Hangi evi yapabilirsiniz?
Şimdi bak buradaki dairede de yapabilirim. Azerbaycan'dakini de yaparım. Ama birisini yaparım. Çünkü biri e, tamam tamam hangisini istersen onu.
Bir güvence vereceksiniz bana değil mi?
Şimdi kızımızdan ilk yorumu alalım o zaman.
Hayır Hacer konuşuyor kulağıma.
Kızımızdan ilk yorumu alalım. Burçin, Fehime Hanım'ın kızı, mikrofonu al.
Bak çocuklarını da severim. Kendi çocuklarım kadar.
Kızım benim yetim. Babası vefat etti.
Arkadaşlar mikrofon verin Burçin'e.
Öyle mi?
Yetim.
Allah rahmet eylesin.
Evet Burçin, e, Ali
Okuyor kızım.
Yani ben onu
Bey baktı ki
Anaokulu
Hoş geldin
anneni
öğretmeni.
amcacığım.
kandıramayacak. En son dedi ki üzerine bir ev yapacağım dedi annenin.
evladım gibi severim. Yaparım. Yaparım.
Baktı ki görüşme kötüye gidiyor.
Zaten bunu sen istemesen de ben yaparım.
Belki böyle kandırırım dedi.
Allah razı olsun.
Ben yaparım. Çünkü bunu sen de olmasan,
Ne diyorsun Burçin?
Hayırlısı.
dışarıdan da alsam onu yapacağım.
Allah razı olsun. İnşallah olur. İnşallah. Dur bakalım anlaşabilirsek değil mi?
Çünkü iyi, anlaşırız inşallah.
İnşallah.
Ya benim bir iki isteğim olur.
Olur.
Bunlar da senin yararınadır.
Tabii.
Ne olur?
Bunlar oldukça ha.
Tabii. Konuşuruz.
Bey'le de Fehime Hanım görüşüyorlar.
Ben yorum istiyorum de Aydiye Hanım.
Ali Bey Fehime Hanım'a ev teklif etti. Rüşvet teklif eder gibi.
<laughs>
Aa, rica ederim bir güvence vermek için.
Öyle oldu. Nasıl güvence?
Bir güvence verecek bana o.
Tamam, kendi istedi, ben de veriyorum.
Benimle evlen, e, görüşelim.
Güvence.
Aa istemiyor beni, bari ev verim kabul etsin gibi oldu yani.
Yok canım.
Ama şimdi öylesi yok.
Buradan öyle göründü.
Öylesi değil. Güvence vermek
Nasıl göründü
Yok, yok, yok.
için.
bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Kadınlar bir güvence istiyor.
Ne diyorsunuz? Buyurun.
Uğur Bey
O istedi.
Evet Murat Bey.
öyle yorumlama. Çok yanlış konuşmalarım var Uğur Bey.
Buyurun Murat Bey. Yanlış konuşmalarım var.
Yorum. Tabii.
Evet.
Güvence vermek için.
Öyle mi ya? Yanlış mı konuştum şimdi? Benimle evlen diye ev verelim mi bayanlara? Ne yapalım? Ali Bey,
Teşekkür ederim beyefendi.
Cevabını alıyorum.
Fehime, arkada çok görüşme olduğu için biz cevabınızı alacağız. Aslında bu mesele çok tartışılırdı.
Evet.
Çünkü bizim en çok korktuğumuz şey burada insanların evlilik yapıyoruz diye birbirlerini kandırmaları.
Ya bizde öyle olmaz.
Sizi tenzih ederek söylüyorum.
Öyle olmaz.
Teşekkür ederim efendim.
Kadınların ve erkeklerin burada üzerine ev alarak para alışverişi, ev alışverişiyle birbirlerini kandırıp bir, bir takım sıkıntılı işlere yol
Öyle, öyle olmaz.
Ha, dışarıdaki
açması.
Öyle olmaz.
insanlara örnek olmak adına dışarıda daha
Evet.
Ha, öyle.
çok yapılıyor
Ama
Evet, o yüzden
bunlar.
siz öyle düşün.
hoşlanmıyoruz
Teşekkür ederim.
Evet.
biz bu işlerden. Bu ev aldım, ev verdim, üstüne bilmem ne yaptım, altına bilmem ne yaptımları hiç sevmiyoruz.
Şimdi bu, bu ben burada söylemezdim. Burada böyle olunca böyle oldu.
Tamam, onu özel e, görüşebilirsiniz.
Ha. Böyle oldu.
Beyefendi geldiği için teşekkür ederim ama ben elektrik alamadım kendisinden.
Kararı alalım. Peki, hayırlısı olsun.
Teşekkür
Farklı
Buyurun, tamam, tamam.
ederim. Sağ olun.
adaylarla Ali Bey ve Fehime Hanım devam ediyor. Evet. E...
Ee, hoş geldiniz. Ee, Ayla kızımız tabii ki çok doğal olarak genç, güzel, alımlı bir kızımız.
Hoş bulduk.
Doğal olarak da yine çıta çok yüksek.
Teşekkür ediyorum.
Yani bu standartlarda sizi kastetmiyorum kesinlikle Basri Bey. Sizi tenzih ediyorum. Bu şartlar altında çıtamız çok yüksek. Mümkün değil.
Ne yüksek Sami?
Yani kızımızın beklentileri, çıta çok yüksek.
Yok be.
Yani
Kızcağız bir otomobili olsun dedi.
Yaş kaçtı Ayla?
Başka da bir şey demedi ya.
yirmi dokuz. yirmi dokuz.
Küçük de değilsin bir ana.
Yüksek mi beklentin Ayla?
Yani bugün araba da girdi değil mi Ayla Hanım?
Yani efendim?
Tabii araba da var bugün.
Bugün araba da girdi.
Kriterlere araba da girdi bugün.
Evet, ben ilk defa duydum bunu. Evi olunca hep normal tamam olurdu. Sen araba da sordun. Bir de haftanın beş günü gezerim dedin.
Ya ben gezmeyi, seyahat etmeyi seviyorum. Hani o yüzden ben zaten bin beş yüz iki bin lira maaş alıyorum yani.
Alıyorsun ama hayatım evliliğin bir sorumlulukları var yani evlendin.
Bana yetmediği için.
Teşekkür ederim ya,
Evin bir
Songül Hanım,
harikasın.
sorumluluğu var kalkıp da.
etmek için elimden gelen e,
Mutlu etmeye çalışırım diyorsun.
Ben sana inanamıyorum.
ne ne
Karışmayayım diyorum. Kar- inanamıyorum sana.
Ah ah. Bas.
Ya sen kaç yaşındasın?
otuz yedi yaşındayım.
otuz yedi yaşında bir adam ev, evlilikten ne bekler? Evleneyim, evimde bir yanım olsun, beni çekip çevirsin, beni insanların içerisinde rezil etmeden taşıyabilsin.
Çekip aynen öyle, ben de öyle düşündüm.
E ama sen şimdi yirmi dokuz yaşında bir hanım, onun hayattan beklentisi başka, belki senin be- beklentin başka. Sen aslında belki de ya, belki de diyorum yan yana gelemeyecek bir hanıma diyorsun ki bir daire var, bir dairem daha var, ben iste, her istediğini yaparım.
Bakalım ne olacak. Peki telefonlarımız var. İsmail Bey, Pelin Hanım, Burçin Hanım. Buyurun efendim.
Yani o dakika mı renkli geliyor ya da o dakika böyle tuhaf bir şey mi oluyor anlamıyorum ki.
Yani kendine ait işi olsun, devlet garantisi altında veya kendi iş yeri de
İşimiz var zaten. İşimiz var.
Ne kadar geçinebilirsin Ayla?
olabilir. Ya en az e, iki bin beş yüz üç bin maaşı olsun.
beş üç yani beş bin.
Kendi mesleği olsun.
üç bin mesleği olsun.
Benim mesleğim de var Uğur Bey. İki tane sertifikam var. Hem gazaltı hem alüminyum.
Üniversite mezunu istiyorum.
Evet.
Peki. Hayırlısı olsun.
Şartlar böyle, haklı yani, istiyorsa istiyor tabii ki.
Farklı adaylarla devam ediyor Basri Bağ'ıyla.
Yola çıkıyorum.
En son haber nokta com.